Hepinize selam arkadaşlar. Sizlerle birlikte oyunlarımı şey yapacağım. Bir tane arkadaşım demiş. Burada oturuyor da biliyorum. Şimdi önce uygulamalardan başlayalım. Glitch video effect video yapmak için. Bir de TikTok. TikTok bilenleriniz vardır. Bir de Mobizen. Zaten şu an videolarım, oyun videolarımın hepsini oradan çekiyorum. Ve de oyunlarım. Birincisi Gacha Kulüp. İkincisi Minecraft. Üçüncüsü Life. Dördüncüsü de işte 2-3 kişi oyun. Dün çektim videosu. Ya bugün çektim pardon. Yine.
Akşam bunu yapsam acaba böcekler beni yer.
Evet. Oyunlarım böyle. Yarın Gacha Kulüp'e gireriz. Ondan sonra ya da dur. Ben bunu planlamasını yapayım. Sıra sıra yapmayayım. Yarın Toca Life'a gideriz. Bugün zaten bunu çektim. Yarından sonra da Minecraft çekerim. En sonda bunu çekerim. Uygulamalarda da TikTok'u çekmem zaten. Herkes biliyordur. Giriş videoyu çekerim. Bu arada saat 9'u 5 geçiyor. Arkadaki şey de bizim YouTube ekranı. Bombizen. Zaten onu biliyorsunuz. Video çekerken. Ve fotoğraflarıma girelim mi? Video uzun olsun. Girelim. Bu ne? Bir şey ne diyor? İşte burada benim YouTube'da yaptığım en çok videolarım var fark ettiyseniz. Bakın bir sürü. Bir sürü var işte. Kitaplıkta ne var? İşte öylesine. Neyse. Ne yapalım? Annemle konuşuyor, üzgünüm.
Götünüzü gezdiriyorsunuz.
Video bu kadardı. Görüşürüz. Ebru Coşkun. Ebru Coşkun'a da abone olmayı unutmayın. Like atıp abone olmayı unutmayın Ebru Coşkun'a. Bana da. Hadi görüşürüz. Bay bay.